Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Mobile Legends'la bir rütbeli maç atacağız. Umarım Epic beşten çıkarız. Rütbeli maçları sizinle daha çok atmaya çalışıyorum. Kalırsa nişancı oynamak istiyorum. Nişancıya hayranlığım var. Ve tabii ki de Lulubox e, istemiyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol hayatım, istemiyorum zaten. Kullanma, boş ver. Ee, onun dışında şunu şöyle yapalım. Flywheel falan kalırsa çok güzel olur. Ondan önce bizim bir yasaklama yapmamız lazım. Ee, nişancılardan kimi arkadaşımızı yasaklayalım. Gerçekten gereksiz bir hasarı varmış. Nerflen, nerflenmesi gerekiyor. Yasakladık. Şimdi bakalım nişancı salarlarsa çok güzel olur. Şunu biz gösterelim bir. Belki salarlar. Belli olmaz. Çok az oynadığım için salmayabilir. Harit banlandı. Angela banlandı. Kimi banlandı. Bakalım şimdi. Angela destek karakteri olarak çok güçlü bir karakter. Gerçekten öneririm. Aura tam bir savaşçı ve tank. Yarı tank karakter. Aşırı derecede güçlü olduğu için banlanması normal. Kimi nerflenmediği için banlanmalı. Harit de yeni karakterlerden. Ee, bayağı da işlevsel bir karakter. Mobil bir karakter. O yönden güçlü. Harley. Harley'i çok seviyorum. Adamlar Johnson aldı. Çok güzel bir pick. Bayağı nerflendi. Oyunlarda çoğunlukla alınıyordu zaten. E yani ben bırakmadan önce adam akıllı oynarken bıraktıklarında Johnson ya yüzde yüz bandı ya da yüzde yüz pickti. Yani yüzde doksan dokuz diyelim. bir iki oyunda görmüyordunuz. O yönden yani. Bu tip inşallah Leslie almaz. Alırsa bizim farklı bir şey almamız gerekecek. Yani sövülecek tipler bilmiyorlar. Yapacak bir şey yok. yüzde elli oranı var. Leslie oynuyor. Yapacak, yani kazanma oranı. Yoksa üç yüz olsun. Sağlık olsun. Biz de e, nişancı karakterlerimizle oynamayacağımız için Alucard gibi bir şey oynarız. Martis oynardım fakat Martis biraz şey istiyor. Pratik istiyor. Alıştırma, antrenman gibi diyeyim. Antrenman istiyor. Şu an Martis'te o yok bende. Alucard oynarım diyecektim. Alucard'ı da karşısı aldı. Beni tamamen kilitlediler şu an. Beni tamamen kilitlediler abi. Ben bir Roger falan oynayayım o zaman. En azından bununla da bir şeyler yapabilirim ama diğerleriyle yapamam. Gerçekten yapabileceğim bir şey yok. Savaşçılarıma bakıyorum. Çoğu oynayamıyorum. Bane önceden oynuyordum. Nerflendi. Aa, Alpha, Alpha da nerflü. Balmond'u oynamak istemiyorum. Roger oynarım ya. Roger'dan yana sıkıntım yok. Eskiden oynuyordum en azından. Bakayım. Karina alsam bir şeyler yapabilir miyim diye bakıyorum. Roger'ı aldık abi. Yapacak bir şey yok. Ormana gidecektim. Karina alıp vazgeçtim. Sağlık olsun. Adam Alice aldı lan. <laughs> Aa, şöyle bir şey ne diyeyim? Biraz sıkıntı oldu, bir Natalya aldı. Evet, bu kadar fiziksel karaktere Natalya alması çok doğru oldu. İyi, Gatotkaca güzel bir tank karakter. Bayağı güzel bu arada. Şu an için işimize yarayacak. Hayalet Korsan, Anubis ve Doktor Beast var. Kesinlikle bir Hayalet Korsan'ı deneyelim ama Anubis'in orada denenmesi gerekir. Ben nişancı rünüyle giriyorum bu arkadaşımıza. Ve şunu alacağım. Fiziksel hasarımı güçlendirsin. Gerisini ben hallederim. Ani hasar tamam. Tamam canım. Diğerlerini ben bir şekilde hallederim. Savaş büyüleri falan filan. Okey. Hayalet Korsan kostümü nasıl acaba? Göreceğiz. Bir oyuna girelim, görelim. Karşıda bir Azerbaycanlı, diğerini bilmiyorum. Bihter. Bir de şu ustalık olayları vardı değil mi? Aynen. Bu tip Leslie'yi almasaydı fena olmazdı. Flywheel oynardım. Karşıya baktığımda da Flywheel'ı yatırabilecek pek bir şampiyon yok. Bir Natalya sıkıntı olurdu. Ciddi anlamda. Hanım keleşi getir. Unknown Love. O, onu okumaya gerek yok. Oğuz bin dokuz yüz yedi falan filan. Gibisinden. Bu arada bizde Rabi ile Leslie e, arkadaşlarmış büyük ihtimalle. Klan taklarından, etiketlerinden onu anlayabildim. Uuu, güzelmiş, fena değil. Ulan bileydim Karina alır orta koridora giderdim ya. Hiçbiri hiçbir yere gelmiyor. Buraya gelmiyorlar da o yüzden. Vallahi alır giderdim yani, ne yalan söyleyeyim. Ben ayakkabıyı alayım o zaman, ormanı dönerim. Hatta ormanı da ben döneceğim için şunu alayım. Ormanı daha hızlı dönebilmek için. Bu şekilde çok daha hızlı dönerim. Buna ihtiyacım var. Hemen hızlı bir şekilde ittirelim. Ondan sonra döneriz. Hayalet korsan. Güzelmiş kostüm. Beğendim. Nos bu kostümü beğendi. Şunu bir keselim gelelim hemen. Birinci seviyeyiz. Neredeyse iki olacağız, olduk. Güzel. Şu arkadaşı bir keselim. Oo, arkadaşa bak. Evet. Böyle bir şeye neden inandı bu arkadaş bilmiyorum ama ilk kanı verdi bize. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Mükemmelsin sen. Bu şekilde oynayanlar bayağı iyi oynuyor bizim için. İlk kanı aldık. Rahatız biraz daha. Oyuna önde başladık diyebiliriz. Şunu da keseyim. Tamam, güzel. Bir de gideyim güçlendirmeyi almayı deneyeyim. Oradan da üste geri dönerim olmadı. Bu çünkü biraz fazla vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Sağlık olsun yani, kesebildiğimiz kadar. Şu saldırı hızı devam abi. Birinci yeteneği de kullan. Güzel. Kestim. Neredeyse çok güzelsin. Bakayım geriye. Minyonlar gelmiş. Onları kesmem lazım. Şunları alayım. Bir deneyeyim. Minyon kaybetmemem lazım.
Hani bir de şu var. Alice gibi karakterler e, fazla oynanmıyor arkadaşlar. Tercih de edilmiyor. Hasarı düşük. Sizin de almanızı önermiyorum. Çok iyi oynamadığınız sürece. Yeni çıkan karakterler eski karakterlere göre çok daha güçlü oluyor. Bu bir gerçek. Hemen canımızı yenileyelim. Hasar almamaya dikkat edelim. Can yenileme durmasın. Roger'ın birinci yeteneğinin menzili uzamış gibi. Neyse. Aramızda çok fena bir seviye farkı var o adamla. Yaklaşırsa keserim. Onu bunu bırakın. Şuraları temizleyelim hızlı bir şekilde. O daha cesaret edemez buraya gelmeye. O yönden sıkıntı yok. Burada değil bu arada bu herif. Dikkatli olun. Ben temizleyeyim. Alt koridora gitmem lazım. Alt koridora gidelim hemen. Hemen hemen hemen. Bırakalım gidelim. Her şeyi bıraktım. Alt koridora koşuyorum. Hemen bu arkadaşı kesmem lazım. Burada şey olacak. Aa, adı nedir? Her neyse anladınız siz beni. Alucard düşmüş. Çok güzelsiniz. Toparladık burayı. Eğer o ikinci yeteneğin içinde bekleseydim inanın sersemleme etkisi yiyecektim. Birinci yeteneğimi biraz beklettim. Onun sayesinde kurtulabildik. Hemen burayı ittirip geri çıkalım. Canım bayağı az. Roger oynaması zevkli ve güçlü bir karakter. Bayağı nerf, dengeleme falan yedi. Bir şekilde yine de metada kalabiliyor. Ya da çok iyi oynayabiliyorsanız ama oyunun sonlarında düşebiliyor da. Onu da belirtelim tabi. Alt koridora kadar giden bir Johnson var bu arada. Biz hemen şunları bir keselim. Buraya kadar gelmişken. Aşağı inelim. Güçlendirmemiz doğdu. Manamız az. Alice nerede bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şu arkadaşları bir uğrayalım. Onları keselim. Güçlendirme doğdu. Bir de bunu keseyim. Alt koridora gitmeye gerek yok. Düşmediler. Sıkıntı yok. Rakipler şu an kasılamıyor da. Çünkü en az üç kişi yan yanalar. Ben hemen bir de burayı ittiriyorum. Buraya gelmek zorunda kalacaklar bu şekilde. Bu kostümün kurt halini biraz daha e, renklerini en azından şey yapabilirsiniz ya. Hani kristalleştirme, neonlaştırma gibi. Hop! Yanımızdan geçti. Hiç umurunda olmadık adamın. Zaten o da yukarıya gitmek istediğini belirtti bu arada yani net bir şekilde. Çarpmak istemiyordu. Yoksa yüzde yüz çarpardı yani. Hemen güçlendirmeyi de alıp orta koridora geri dönelim. Minyonlar geldi. Hadi arkadaşım öl artık. Bakıyorum Alice'i yakalayabilir miyim diye bakıyorum. altıncı seviye olmuş bu arada arkadaşımız. Birinci yeteneğini kullandı ama yatıramam. Ultisi var. Öyle vursun biraz bize, sıkıntı yok. Aşağı bakıyorum. Yukarı gitmem lazım. Bu arada ben bunu bir dürteyim. Biraz canını azaltayım arkadaşımızın. Tamam, şimdi oynayabiliriz.
Birinci yetenekle de kill'i alıyoruz derken çok güzel kaçtık buradan da. Mükemmel. Ultimin pasifi sayesinde kurtuldum. Yoksa çok agresif oynamıştım. Düşebilirdim dostum. Ama düşmedim. Artık üste dönmenin vakti geldi bu arada. Yeter ya. Yeter da. Kestik kestik doğradık biçtik. Artık dönelim. Eğer form değiştirmeseydim, şekil değiştirmeseydim ölmüştüm. Kulenin hasarına. Güzel, çok güzel. Şu arkadaşı keselim. Selama canım. Alt koridora gidelim hemen yardıma. Ama ortaya ittirmem lazım. Şimdi oraya gidersem Alice de burayı alacak. Şimdi güzel. Şu arkadaşa biraz daha dürtüyorum abi. Çok güzel. Şunu da atıyorum. Hemen aşağı iniyorum ben. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum derken burada free kill'imi buluyorum. Kaçırdık adamı. Bari adamı kaçırdıysak bunu alalım. Şimdi bunu da kesebiliyorum. Hemen kesiyorum. Buradan çıkıyorum abi. Hiç riske atmıyorum. Dönüyorum, bunu kesiyorum. Şimdi dönüyorum. Bir de bunu kesiyorum. üçte üçümü atıyorum tertemiz. Oyunumu oynuyorum ben. Hemen dönüyorum orta koridora. Kulemi alıyorum. Rahat bir şekilde devam ediyorum. Çok güzelsin. Aman güzeldi bu. Öyle ölmeyiz. Neden ölmeyiz? Tank adam. Fazla hasar vuramaz. Bu arada çok fazla hasar yiyor. Böyle de tank olmazsın. Çok üstüme doğru geldi. Hemen onu da kesiyorum. Ha, o da aradan çıkıyor. Bakıyorum diğeri kim? Natalia. O da geride. Hiç uğraşmıyorum. Biraz daha vuruyorum kuleye. Kuleyi alalım artık ya bir zahmet. Tamam. Döneyim, güçlendirmemi alayım. Üste geri döneyim. Birinci yeteneğimin menzili uzamış gerçekten bu arada. Onu da söylemem lazım. Minyonlar geldi. Harley orta koridorda o alır. Ben şimdi biraz e, destek, diğer koridorları destekleyeyim. Zaten öndeyim. Diğer koridorları desteklersem daha iyi olur. Bakıyorum orta koridorda bizim adamlar. Rakipler de bayağı geride kalmışlar. Çok öndeyim. Ka- kartopu etkim var şu anda ve daha fazla ilerlemem lazım. Adamların üstüne oynamam lazım. Kule falan istemem lazım şu an. Yani toplanırsak takım savaşını her türlü biz kazanırız. Çok öndeyim adamlara karşı. Şu minyonları korumamız lazım. Ölmez, ölmeseler iyi olur. Şu kuleyi alalım canım. Aa, mükemmelsin. Dikkatli ol. Mükemmelsin. Burayı alırız. Burayı alırız. Sen var ya muazzamsın. Ben bunu keseyim geliyorum. Tamamdır. Bu da öldü. Johnson nerede? Ulti ile geliyor olabilir. Araba gelirse şaşırmayın. Kimseyi vermeden almışız. Rabi canına bak. Mükemmelsin. Harley kesti galiba rakibe değil mi? Güzel. Tamam, şu arkadaşı keselim. Roger'ın güzel bir olayı da hem nişancı hem savaşçı olabilmesi gerçekten çok önemli bir olay bu.
Ee, sadece nişancı olarak görürsek çok saçma olur arkadaşı. Aman tanrım, buraya gel. Bu arkadaşı da alalım. Mükemmeliz ya. Bu oyun mükemmeliz abi. Güzel kastık. Bayağı güzel kastık. Sağlık olsun. Şunu biraz daha. Tamam, şimdi kuleye dürtebiliriz. Şimdi bu arkadaş da üstümüze atladı. Aman tanrım, free kill burada. Bu herifi hemen kesiyoruz. Çıkıyoruz buradan. Fazla da zorlamaya gerek yok. Şunu keselim. Can çalmam var biraz. Üstüne üstlük. Yani cana ihtiyacım var. Hem de biraz kasılmış olalım. Rakiplerin e, kaynaklarını alıyorum. Onlar hiç kasılamıyor. Bu sayede biz her türlü önde kalıyoruz. Bizim bir de süper minyonlarımız gelsin. Alt koridordan onlar oyalayacak. Biz de orta koridoru açacağız şimdi. Açarım ben şimdi burayı fazla zorlamadan diyecektim. Bayağı bu arada sıkıntı. Şu adamı kesmemiz lazım. Kanki aç orayı. Ya kuleye vurmayı ayarlamam lazım. Her neyse kestik. Onu da keselim. Çok güzelsiniz. Kitle kontrollerimiz var çok fazla. Dönüyorum buraya. Saldırı hızımı açıyorum abi. Bunu da kesiyorum. Şu an gelecek süper minyonlarla biz bu oyunu zaten kazanırız. Açıyorum saldırı hızımı da, ilhamımı da çat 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 vuruyorum. Bitiyor. Bu kadar rahat ve klas oynarsanız sizler de kolay bir oyun kazanabilirsiniz demişler. Teşekkür ediyorum bu oyun için takımıma. Her ne kadar oynamış olsak da Epic beşte bir yıldız daha kazanmış olduk. on iki sıfır iki oynadık. Tertemiz, yüz on efsanevi. Tertemiz bir oyunumuz oldu. Teşekkür ediyorum. Kurt uluması. Kanıtlamış uluma esnasında yedi kere rakip kahramanları öldür. Keşke öldürseydim bir tane daha. Ne diyeyim. Teşekkür ediyorum gençler oyun için. Rabi oradaki hareketin güzeldi. üç kişiyi ultinle tuttun. O yönden güzeldin. Bunu sevdiğim ama daha sonra sor. Teşekkür ederim. Oyuna çağırıyorlar az öncekiler de. Neyse. Bir oyun daha attık arkadaşlar. Başka zaman yeni oyunlarda atacağız. Onların da videosunu çekeceğiz. Roger oynadım. Ee, Discord'a katılmayı unutmayın lütfen. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone oyunları için ve turnuvalar için son kez söylüyorum. Sabit yorumda Discord'un linki var. Siz de Discord sunucumuza gelebilir, ta- kendinize takım bulabilir veya rütbeli girecek arkadaş bulabilir. Onun dışında canlı yayınlarda veya YouTube'daki videolarda bizim e, konuklarımızdan veya oyuncularımızdan birisi olabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.